Kılsa da 80 sene yanması lazım. Niye? Vaktini kaçırdığından. En büyük günahlardan biridir. Vaktini kaçırmak. Kılsa bile. Kılmayanı hiç konuşmayalım dahi. Hiç konuşmayalım. 5 vakit namaz kılmayan iman ile ölebilir mi? Ben bu soruya evet, bu kadar kitap okuduğuma göre zor diyebilir miyim, diyemez miyim? Zor. 5 vakit namaz gibi bir şey yok. İmandan sonra en büyük amel, şirkten sonra en büyük günah. İmansızlıktan sonra zina, içki, kumar, faiz, fuhuş bile gelmiyor. İmansızlıktan sonra gelen birinci günah bir namazlıktır. Yani namazsızlıktır. Namaz kılmamaktır. Ondaki azap hiçbir yerde yok. Namazı terk edenler, ne yılanlar hazırlandı, ne akrepler hazırlandı. Cehennemde bekliyor onları. Allah Allah Allah. Hiç buna inanan bir adam bir vakit kazaya namaz bırakır mı ya? Hatta cemaatsiz bile kılmaz. Cemaatsiz kılınan eksiktir. Yakınında cami olup evinde kılanın namazı kabul olmaz. Borcu düşer mi? Düşer. Doğru kıldıysa o da. Tadil erkânını, abdestini, guslünü güzel aldıysa borcu düşer mi? Düşer. Ama yan gelir, sevap kazanamaz. Kabul olsaydı ek sevaplar alacaktı.